Gayrimenkul sektöründe hizmet vermekte olan firmaları sizlere elimizden geldiğince tanıttık. Şimdiki durağımız ise gayrimenkul sektörünün gelişmesine yönelik hizmet vermekte olan bir yönetim danışmanlığı firması.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Zonguldak'tan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Çenberci Gayrimenkul'e konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Aykut Çenberci var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Aykut Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun efendim. Bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiniz, ağırladınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Zonguldak'ımıza, Kömür kentimize hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Ee, Aykut Bey, ben e, röportajıma öncelikle sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Aykut Bey kimdir? E, sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Aykut Bey kimdir? Ben ismim Aykut, soyadım Çemberci.
Evet.
Ee, firmamın ismi de zaten Çenberci Gayrimenkul. Soyadımdan ismi almıştır.
Geliyor.
Zonguldak bölgesinde aktif olarak çalışan bir emlak ofisiyiz.
Evet. Bir farklılıkla getirmişsiniz aslında. Farklı bir konseptle e, yer almaya çalışmışsınız bölgede.
Evet, evet. Zonguldak'ta açık emlak konusunda olan bir açığı gördük ve bu açığı değerlendirmek için burada yatırımlar yapmaya başladık.
Evet.
Zonguldak için e, emlak sektörü gerçekten çok gerideydi ve yavaş yavaş da bu sektör ilerlemeye başladı.
Yani aslında Çenberci Gayrimenkul olarak bu açığı da burada giderdiniz diyebiliriz çok net bir şekilde.
Tabii giderdik diyebiliriz. Biz şu an iki senelik bir firmayız.
Yani iki bin on beşte bu yola çıktık, startı verdik.
iki bin on beşte evet startı verdik. Fakat e, kısa sürede düzenli ve aktif çalışarak güzel yerlere geldiğimize inanıyorum.
Neler yapıyoruz peki?
Biz neler yapıyoruz? Biz e, sektörde alım, satım, kiralama, gayrimenkul değerleme ve insanların kendi mal varlığını değerli hissettirmesini sağlıyoruz.
Yani gayrimenkul danışmanlığı da yapıyorsunuz aynı zamanda.
Gayrimenkul danışmanlığı, evet, gayrimenkul danışmanlığı yapıyoruz. Yani sizin malınızı bir başkasına satıyoruz.
Evet. Ama biz de buna rağmen bazen bilinçsiz davranıyoruz Aykut Bey.
Evet.
Yani şunu bile düşünüyoruz. Bir ev alırken, arsa alırken, yatırım yaparken uygun fiyat politikası, bu bizde bir algı maalesef.
Evet. Evet, maalesef bir algı.
Bizlerin peki nelere dikkat etmesi gerekiyor sizce? Yani sizin görüşleriniz neler?
Şöyle, e, metrekare fiyatları ve bulunduğu bölge en önemli unsurlardan bir tanesi zaten Zonguldak bölgesinde.
Evet.
Ve e, Zonguldak'ta çarpık bir kentleşme olduğu için bu çarpık kentleşme e, gayrimenkul değerlemesini zor alana bırakıyor. Çünkü neden? Bir hastane oluyor.
Hastanenin etrafında bir yerleşim oluyor. Buradaki mal varlığı değerli hale geliyor. Ama bakıyorsun deniz kenarında güzel bir yer var.
Evet.
Ama denize bakıyor, manzarası var. Bakıyorsun değerine hastanenin yanında olmadığı için daha düşük bir değer olarak gözüküyor.
Evet.
Yani Zonguldak'ta yatırım yapılabilecek gerçekten güzel yerler var.
Kesinlikle biraz aslında tanıtım eksikliği var yani Zonguldak'ın.
Ve tanıtım eksikliğimiz çok var.
Evet.
Zonguldak'ta yatırım yapılacak güzel yerlerimiz de var. Büyük firmalarımızın Zonguldak'a girmesini tabii ki istiyoruz. Bize destek vermesini istiyoruz.
Evet.
Ve bunların destekleri sayesinde daha güzel yerlere gelebileceğimize inanıyoruz. Çünkü burası sahil şeridinden, sahil bandından oluşan bir şehir.
Evet.
Ee, dört bir yanı yeşillik ve doğa ve ayrıyeten denizimiz, plajlarımız ve her türlü yatırım yapılabilecek aktif bir şehir bence Zonguldak.
Evet. Evet. Ama bence sizin de başarınızın sırrı severek yapıyorsunuz işinizi.
Tabii insan işini severek yapmazsa o iş onun değildir bence.
Aykut Bey. Evet.
Bugüne kadar e, zorluklar yaşadık sektöre girmeden. E, ama şükürler olsun şu an severek yaptığımız için güzel yerlere geldik.
Zaten insan sevmediği ve inanmadığı bir işte de başarı göstermesi mümkün değil, değil mi? Yani ne iş yapıyorsanız yapın, bir kere severek yapın.
Kesinlikle, kesinlikle katılıyorum size. Evet, severek yapmanız lazım.
Değil mi? Peki hizmet sektöründesiniz burada. Yani yapılabilecek hatalar ciddi sonuçlar doğurabilir.
Hı hı. Kesinlikle.
Sizin de mutlaka hani çenberci gayrimenkul olarak e, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Kriterleriniz neler?
Bizde bir kere hata diye bir şey yok. Hata kavramı bizde yok. Hata yanlış da olur. Yani biz yanlış yapmıyoruz. Biz her zaman verdiğimiz ürünün arkasındayız. Aldığımız ürünün arkasındayız.
Dürüstlük.
Dürüstüz. Evet. Dürüst bir firmayız. Ve hiçbir zaman da karşıdaki muhatabımızı yarı yolda bırakmayız.
Aslında empati kuruyorsunuz yani şunu söyleyebiliriz. Siz de bir yere bir hizmet almaya gidiyorsunuz değil mi?
Tabii, tabii.
Ne bekliyorsanız onu uyguluyorsunuz.
Aynen. Yani şöyle, bizim aslında işletmemizin ve daha doğrusu benim küçüklükten beri hayır, e, yaşam tarzım budur.
Hayal mi diyelim? Evet.
İyilikten iyilik gelir, kötülükten her zaman kötülük gelir.
Değil mi?
Affedersiniz ama iyilik yapın, denize atın.
Değil mi? Kesinlikle gerçekten bu konulara tebrik ediyoruz sizleri.
Evet, evet.
Peki çalışmış olduğunuz bölgeler neresi? Yani genelde Zonguldak ağırlıklı mı?
Sadece Zonguldak merkez bölgesinde çalışıyoruz.
Evet.
Çünkü üniversitenin hemen yanındayız. Ee, ve şu an Zonguldak çevresinde üniversitenin yanıma gerçekten büyük yatırımlar yapılmaya başlandı.
Evet. Evet.
Ve e, gelecekte de daha da güzel yatırımlar olacak.
Tabii zamanla olabilecek şeyler.
Tabii zaten zaman her şeyin ilacıdır tabii ki. Zamanla.
Evet, e, sektöre baktığımız zaman irili ufaklı bazı sıkıntılar da var. E, kaçınılmaz. Yani sektörün sıkıntıları neler? Sizce neler olmalı Aykut Bey?
Ee, sektörün sıkıntıları neler? Atıyorum e, yolda yürüyorsun. Bir bakkal var. Bakkalın camında kiralık iki artı bir daire yazıyor mesela.
Maalesef.
Bu mesela Yanlış bir şey. Profesyonelliği tamamıyla engelleyen bir davranış.
Tüketici de mağdur oluyor burada aslında.
Tüketici de mağdur. Ve siz bize gelerek bir alışveriş yaparsanız biz bu malın arkasındayız. Biz her zaman size destek veririz. Evin içindeki sıkıntılardan ve ev sahibinde kiracı arasındaki bütün sıkıntılarda biz kefiliz. Biz kefil olduğumuz her işin arkasındayız.
Evet, insanları mutlu etmeyi seviyorsunuz.
Kesinlikle. İnsanlar mutlu olursa biz de mutlu oluruz.
Değil mi? Onların mutluluğu sizi mutlu ediyor.
Kes, kesinlikle.
Yani belki o evin önünden geçerken bile orada bir ışığın yanması çok farklı bir hazdır bu aslında.
Kesinlikle. Evet. Evet. Kesinlikle. Mesela bir evi kiraya verdiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Önünden geçerken bak işte buraya biz verdik ya diyebildiğimiz zaman gerçekten bu bize çok onur verici bir durum.
Kesinlikle orada bir aile yaşıyor, bir çoluk çocuk yaşıyor, değil mi? Yani bu,
Evet, bu, bu da neden? Ee, ev sahiplerinin bize güvencinden ve kiralamak isteyen insanların doğru kişileri doğru yerde buluşturduğumuza inanıyoruz.
evet, aslında bu iş bir puzzle parçası gibi değil mi?
Evet, puzzle parçası gibi.
Yani hep böyle yerli yerinde olacak. İşte bu bakış açılarınız da sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliklerinizden bir tanesi diyebiliriz.
Evet, teşekkür ederiz.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Peki dönelim bir iki, iki sene önceye. Yani buraları hallediyor muydunuz? Hedeflere ulaşabildiniz mi? Hani bundan sonraki süreçte neler bekliyor size?
Şöyle iki sene öncesine dönersek ee, aile olarak kökenli bir ailem var. Aslen Rizeliyiz. bin dokuz yüz elli yıllarda Zonguldak'a yerleştik.
Selamlarımızı gönderelim buradan da hepsine.
Ee, bize selamlarımız olsun.
Destekleri, emekleri çok büyüktür.
Evet, teşekkür ederiz hepsine. Ee, iki sene önce ben bu mesleğe başlarken ailemden destek almadım.
Yani kendi ayaklarınız üzerinde.
Kendi ayaklarım üzerinde, çünkü ailemin belli bir kendine ait bir ağırlığı var.
Evet.
Ben kendi ağırlığımı kendim belirlemek istedim. Ve kendi kabuğumdan çıkmak istedim. Ve çıkarken de hiç kimseden destek almadan bir günde karar verdim. Ve kararımın peşinden koşarak azimli bir şekilde şu an bu şirketi bu duruma getirdim.
İnanmak aslında değil mi?
Evet, ben inandım.
Evet.
İnanmak ve doğru yerde doğru kişilerle beraber olmaktır bence.
Evet, kesinlikle.
Ve ben doğru kişileri doğru yere getirdim, inanıyorum.
İşte bu eski jenerasyonsunuz. Maalesef artık yeni jenerasyonlar böyle yetişen jenerasyon yok artık.
Ya tabii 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 ki öyle. Ya ben şu an şöyle yirmi altı yaşında gerçekten e, bir şirket sahibiyim.
Herkes internet üzerinden biliyor. Evet. Ne kadar güzel ki genç yaşta bunları yakalayabilmek.
Yani evet, yirmi altı yaşında bir şirket sahibiyim ve çalışanlarım var. Hani herkese bunu Allah nasip etmesini istiyorum yani.
Ne güzel.
Çok güzel bir duygu.
Mutlaka biz gidiyoruz genelde hep elli altmış yaş kesimleri falan. Yani bu tip durumlarda biz de mutlu ediyor.
Evet. Yani mesela altmış yaşındaki bir adamın dairesini kiralamakla otuz yaşındaki bir insanın dairesini satmak aynı şey değil.
Evet.
Biri çok zor bir insan. Çünkü hayatın zorluklarını görmüş, zorla elde etmiş o mal varlığını.
Evet.
Ama diğer taraftaki insan kolay para kazanmış.
Evet.
Ya olsa da olur, olmasa olur tarzında insanlar. Ama bunların ikisini bir araya getirip bunlarla beraber vakit geçirebilmek bile çok güzel bir şey bizim için.
Evet. Kesinlikle e, fuarlara katılıyorsunuzdur mutlaka.
Olduğu kadar, elimizden geldiği kadar katılıyoruz. İş yoğunluğumuz bu ara çok yüksek. Çok yoğun olduğumuz için kafamızı kaldıramıyoruz da diyebilirim.
Evet. Evet.
Ee, ama olabildiğince İnternet üzerinden, e, sosyal medyadan ve her taraftan takibimizi yapıyoruz. Profesyonel bir şekilde bu işi yapmak durumundayız.
Evet.
Ve bu şekilde de daha iyi, daha güzel bir gelecek kendimize açmak için uğraşıyoruz.
Belki şubeleşmiş olarak da görebiliriz. Neden olmasın aslında?
Şu an ikinci şubemiz burası. Zonguldak bölgesinde ikinci şubemiz, evet.
Burası ikinci şubesi. Harika. Ne kadar güzel aslında.
Bir tane Zonguldak Merkez Çarşı'da şubemiz var. İlk ofisimiz orası bizim. Bu bizim açtığımız ikinci şubemiz.
Evet. Evet, o zaman üç dört diyelim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Farklı şehirler diyelim.
Farklı şeyler, zor meslek ee, vermememiz lazım.
Evet. Hani kaliteden de taviz vermemek gerekiyor. Hızlı büyümek de e, hataya sürükleyebilir.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Bunu mutlaka düşünüyoruzdur. Bunları da buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatalım efendim. Biz herkesi bu aile yerine buradan davet edelim. Hem ekran başındaki izleyicilerimize hem de Zonguldak'ı ziyaret etmek isteyen herkese diyelim. Son olarak sizden alalım son cümlelerinizi. Buyurun.
Ee, Zonguldak güzel bir şehir. Herkesi güzel Zonguldak'ımıza bekleriz.
Evet.
Ekmeği kömürden çıkaran, taştan çıkartan bir şehir.
Evet.
Ve Zonguldak e, sahil şehri de olduğu için burada yaşam yazın çok güzeldir. Kışın sisli pusludur, yazın da gerçekten cıvıl cıvıldır.
Huzur bulmak istiyorsanız gelin aslında.
Tabii huzur bulmak için Zonguldak'a gelebilirsiniz.
Evet.
Zonguldak güzel bir seçim. Yatırımlarınız için de Zonguldak bölgesinde Çenberci Gayrimenkul ve Danışmanlığı tercih etmenizi rica ederiz.
Evet. En azından bir çay kahve içmeye davet ederiz buraya.
Tabii her zaman bekleriz. Ee, yol düşen, yol Zonguldak'tan geçen, uğramak isteyen bütün herkesi, bütün vatandaşlarımızı Zonguldak'ımıza Çenberci Gayrimenkul ailesi olarak yerimize davet ediyoruz.
Evet, bunları da hatırlatalım buradan. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Zonguldak'tan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Çenberci Gayrimenkul'e konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.